2022 Kadın Oyuncu. Elf Yapım, İki Kişilik Hırgür, Ayşenil Şemlıoğlu. Evet, <laughs> hoş geldin. O sizi görüyor.
Çok heyecanlı. Herkese iyi akşamlar. Ayşenil Hoca maalesef geçen akşam annesini yitirdiği için burada bizimle birlikte değil. Ve bu ödülü de onun adına ben alıyorum. Benim özellikle teşekkür etmek istediğim bazı şeyler var. Başta iki kişilik hırgür oyununda ben oyun asistanıydım. O oyunda nefes almamı sağlayan, birlikte çok güzel insanlarla tanışmama, çalışmama vesile olan ustam, hocam Reha Özcan'a çok teşekkür etmek istiyorum. Ve Elf Yapım'a, yönetmenimiz Işıl Kasapoğlu'na ve sizlere çok teşekkürler.
Ayaklarınıza sağlık.